Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte araba köyüne devam ediyoruz. Yanımda bir kişi var. O Beloş. Bu benim kuzenim arkadaşlar. Videoya başlayalım mı?
Evet.
Benay sen kamerayı tut. Al tut. A- arabalara tut. Arkadaş gel. Buraya gel bak. Öyle tutma. Ver şunu. Böyle ben nereye gidiyorsam oraya tut. Arkadaşlar en son bölümden devam ediyoruz. Çok eğlenceliydi. Evet çok eğlenceliydi bence, bir daha yapalım. Tamam. Bana bakın, takla atıyorum. Ah düştüm. Hemen yardıma geliyoruz. Hemen hastaneye götürmeliyiz. Gel. Ya, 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 ya. Hemen arkanı kanını veriyorum. Gördüm, gördüm. Ya. Geldim, geldim. Hemen ambulansı ara. Tamam. Dıt. Ay koş, koy, arkama koy. Tamam. Ay, ay düştüm. Bir düzgün koyamıyorsun. Heh, geldik. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Otoparktan dışarı çıkamayız. Ay ya. Otoparktan dışarı çıkamayız. Heh, havuza gidelim. Havuzun orada birileri vardı. Ah düştüm. Ah. Ya. Çıktım. Ah. Gel. Şimdi buradan gideceğiz. Ya. Ya. İn in in. Burada hangi doktor? Evet, benim efendim, benim. Bu kişi yaralı. Tamam efendim, hemen yapıyorum. Siz gidin. Tamam.
Ben evime gideceğim. Profesör do- profesörü çağırmalıyız. Ben çağırırım. Profesör, yardımına ihtiyacımız var. Ne oldu? Hasta var. Tamam, gidelim. Ne oldu doktor? Ağır yaralı. Tamam. Ne oldu bana? Kaza geçirdin. Evet, kaza geçirdim. Ne? Eş, e, benim arkadaşım nerede? Ne? Ne? Kaybolmuş. Aa, burada burada. Arkadaşım ne yapıyorsun? İyiyim. Hemen eve gidelim bence. Bence de. Ay. Ya. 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 Evet. Bitti sonunda. Değil mi arkadaşlar? Değil mi arkadaşlar? Evet. Evet. Do ay ne oldu ya, ben bilmiyorum. Ben uyuyordum. E, uyumasan zaten. Bence biz de eve gidelim. Bence de gidelim. Hey, siz ne yapıyorsunuz? Hiç. Biz bir hastayı şey yapıyorduk. Ay, iyileştirmeye çalışıyorduk. O benim arkadaşımdı. E ne yani? Ben onun neden hastalandığını biliyorum. Neden?
Ne yapıyorsun?
Ben onun hastalığını biliyorum. Nasıl yani? O takla atmaya başladığında böyle yaparken düşüyor. Ama biz... Ne? Hemen koşalım, koşalım, koşalım. Tık tık tık. Kim o? Ay. Kim o? Profesör. Çıkırt. Ne oldu profesör? Arkadaşınızın hastalığını biliyoruz. Nasıl yani? Siz nasıl biliyorsunuz bunu? Arkadaşın söyledi. Ne? O mu geldi? Ondan kaçmalısınız. Neden? Çünkü o benim eski arkadaşım ve o çok kötü biri. Hep kızgındır. Ee, evet, evet bizi bağırmıştı. Ha işte. Benim hastalığımı, sizin hastalığınızı biliyormuş. Getirin de göstersin. Tamam, geliyor. Un, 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 geldim, geldim, geldim. Şak. Ha, söyle bakalım hastalığını. Sen takla atmaya başladığında düşüp yaralanıyorsun. Vallahi doğru bildi. Kesin bu senin arkadaşın. Bence de arkadaşım zaten. Arkadaşıyım. Evet, sesi yok. Ona karışamazsın.
Haftaya kim var kim yok bilemiyoruz çünkü. Belki iki üç oyuncu birden, birden yok.
Neden karışamazmışım? İşte. Demek karışamazsın ha?
Evet ama Galatasaray'da Stoper'den bakalım istersen. Yani geçen hafta
Hemen hemen şey şeyi ta neyi? İşte onu anladın sen. Heh, tamam.
Levent Hoca'ya, Fatih Hoca'ya
Geçin. Buraya gel. Geliyorum. Taşı şu köpek balığını. Tamam efendim. Hey, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Böyle yapmayacaktın köpek balığı. Kesinlikle öyle. Hayır, hayır, yapamazsınız. Yapamazsınız.
Hemen bunu mua- muayene et doktor. Tamam. Bana bir bağır bakayım. Ben bağırmam. Ben iyi birisiyim. Oh şükürler olsun düzelmiş. Ben arkadaşımın yanına gidiyorum. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Bay bay.